Evet. Bir saniye. Önce klimamı bir ayarlayayım. Evet, herkese merhabalar. Yeni bir maceramız başlıyor. Bu maceranın adı Transanatolia 2020. Transanatolia 2020'nin geçen senelerde de olduğu gibi Rescue ekibi olarak Antalya Offroad ve Motorsporları Kulübü görev alıyor. Organizasyonda görev alacak olan arkadaşlar, araçlar briefing için Antalya'da merkezimizde toplandık, kulübün merkezinde. Şimdi ufak bir video çekimi olacak. Onunla ilgili işte alana giriş vesaire.
Peki kopilotluğun görevleri hakkında arkadaşa bilgilendirme yapmış mıyız?
Kaç santim diye soruyor. <laughs> Bir de bunu soruyor.
Abi ne yapacağız burada?
Şimdi burada bugünkü toplantının birincisi özledik.
Evet, herkese günaydın. Saatlerimiz 5. Bugün ayın 14'ü. 14 Ağustos 2020 tarihindeyiz. Taner Can Bolat'ı alıyorum. Transanatolia bugünden itibaren bizim için başlıyor. Bak ne aldım.
Benim ya. Ne marka bu?
DJI.
Sen de dadandın ha.
Merhaba.
Böyle böyle çekiyor da.
He.
Yani görüntü gene şey mi? Geniş.
Tabii tabii. 4K çekiyor.
Burada bence ufak bir görüntüler al.
Hoş geldin. Günaydın Osman.
Günaydın. Ne yapalım, bildiğin gibi abi.
Bu sene yarış bitince baş başa yarışıyoruz mu?
Yapalım, yapıştıralım. Kolay gelsin.
Bey, teşekkür ederiz.
Ne yapıştırıyorsunuz?
Abi Türk bayrağı ve Antalya Spor.
Hayır, en son gelen dedik. Abi ben de iki tane bundan, iki tane de kıymalı.
Kıymalı mı bunlar?
Ne?
He?
Kıyma.
Afyon, Kütahya, Bilecik, Sakarya, Gebze istikametinden İstanbul'a ulaşacağız. 2020 yılı Transanatolia başlangıcı startı İstanbul'dan başlıyor. Herkese hayırlı yolculuklar, iyi eğlenceler.
Böyle sucuk yumurta yapacak, sabah ısmarlayacak. Tüm konvoyu durdur abi, gereken yapılsın.
Şimdi Kütahya'dayız. Kütahya'da buranın meşhur yoğurtlu köftesi varmış. Sanayi içinde Bereket Köfte diye bir yere geldik. Burada yemeğimizi yiyoruz şimdi ekip olarak. Buradan sonra istikametimiz İstanbul. Devam edeceğiz. Gene yolda benzin ve görüntülerle devam edeceğiz. Şimdi ekip yemekte. Başkanım, nereye getirdin bizi?
Sordu arkadaşlar, dediler Kütahya'da nerede yenir, Google'dan bakın dediler. Ben de Kütahya'da bir dostum vardı, sanayici. Aradım, Kütahya'da nerede yiyelim dedim. Ben bir köfteci söyle, ekmek arası söyle yiyeceğimiz. O da sağ olsun burayı söyledi. İnternetten de baktık, puanı çok yüksek.
Bir de Doğan abi ben sponsor olacağım deyince dayanamadık, girdik.
Aa, yani öyle bir laf döndü ama sanki ya Süleyman'la Doğan'ın arasında gidiyor geliyor bu iş.
Sağ olsun Doğan abi. Ay, kulübün en büyüğü olaraktan Doğan abinin böyle bir jest
Ya
Biz Göksel'den henüz bir şey görmedik bu arada çay dışında.
yapması. Nasıl canım?
bir çay gördük ama kuru kuru şimdi böyle yükseldikçe gittikçe çay
Olmaz.
Abi
Çok aşağıda
aşağıda kaldı.
çay bildiğin öğlen yemeği gibiydi.
kaldı.
50 tane çay içmişiz anasını satayım.
Ne çabuk lan.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ne yediniz?
Abi biz buranın ünlü mamülü yoğurtlu köfte yedik. Şeyin bir değişiği neydi? İskender'in.
İskender'in.
Ama çok lezzetliymiş yani, beğendik. Bu konularda uzman damak tadı noktasında bizim
Gurme.
Gurme.
gurme. Ondan alalım. Lütfen buyurun Can Bey.
Denenmeli.
Bu kadar güzel.
Bu kadar güzel.
Çorbası için bir şey diyecek misiniz?
40 yıldır bu işi yapıyorum. İskender'in etini kaldırıp üstüne köfte koymayı ben akıl edemedim.
Gurmemiz zaten gerekeni söyledi.
10 numara.
10.
Hesabı da başkan ödeyince cila oldu.
Oo, 11 numara.
Peki sonradan mı gurmesiniz? Önceden beri gurmelik var mı?
Gurme sonradan olunmaz.
Doğru.
Doğuştan olur.
Özellikle yoğurtlusunu tavsiye ederim.
Nasıl gidiyor yolculuk?
Çok yavaş ilerliyoruz.
Yavaş mı?
Evet. Uykum geliyor.
İyi gidiyor.
Zaten yukarıya hazırladık. Şimdi aşağı kendi yatağımı hazırlıyorum.
Kral dairesinde çocuklar mı yatıyor?
Evet, kral dairesinde krallar yatıyor.
Birkaç tip çadır var böyle. Bu mesela Free Camp'ın yana açılanı. Bu da 4 mevsim. Güzel bir çadır. Şurada yan tarafta bir tane daha ondan var. Yan tarafta biraz daha eski bir modeli var. Şu uzakta gözüken. Burada normal çadırlar var. Orada da bizim araç var. Pop-up çadır tarzında. Gene Free Camp'ın. Burada bir 4x4. Geldim.
Tayfayı da al gel.
Hadi.
Zafer abi gelmeden önce ve geldikten sonraki
Adamlar bir türlü demedi ya.
Yemin ederim bak ben adam
halimizi görün arkadaşlar.
Evet, günaydın. Sapanca Gölü'ndeki konaklamamız saat 6 itibariyle sona erdi. Şimdi herkes araçlarını topluyor. Biraz bakalım neler yapıyorlar. Günaydın.
Günaydın.
Ne yapıyoruz?
Allah ne yapalım işte. Sponsorumuz. Reklam içeren hareketler ama.
Böyle sponsorumuz varsa biz de istiyoruz ondan.
Tabii. Bugün Kent Orman'a gidiyoruz. Bütün aslında şarşavatın olduğu yere. Ondan önce bir Sapanca'da bir mola verdik. Güzeldi. Eğlendik, oturduk. Ekibin neredeyse %80'i burada. Öğleden sonra 16.30'da Dolmabahçe'de görüşmek üzere.
Evet, birinci günün sonu. Seremonik start vardı bugün. Şimdi bir otele geldik. Otelin adını şu an bilmiyorum. Öğrenince söylerim. Bugün burada konaklayacağız. Yarın yolculuğumuz başlayacak. Gerçek etaplar, gerçek kurtarma görevleri ve o anlardan görüntülerle devam edeceğiz şimdi.
Evet, herkese günaydın. Bugün etap 1'deyiz. 10. noktadayız. Görev yerimiz 10. nokta. Burada güzel bir ormanın içerisindeyiz böyle. Birazdan göstereceğim yerden de arabalar geçecek. Gece geldik biz. Çünkü çok erken kalkmamız gerekiyordu otelde kalsaydık. Banyomuzu yaptık, geldik. Şimdi de noktamızdayız. İzliyoruz. Evet Taner Can Bolat. Yarışı yorumlarsak nasıl geçti motorlar?
Yani Ahmet abi daha Ama Ahmet abi.
<laughs> Bizim Ahmet daha iyi gidiyordu.
Hatta dururdu burada, su alırdı, devam ederdi, gene geçerdi.
O kadar tüp koyduk.
Bir an nerede?
Sweeper'ı iş üstünde yakaladık. Bir motoru sırtlanmış giden Bekir. Evet.
Bizi takip edin. 31'e kadar gideceğiz biz.
31'e kadar.
Aynen.
Vallahi ben buradan 31'e kadar da gittim.
He.
Buradan da gittim. Olmuyor, tutmuyor ama.
Gel gel, biz de harita var. Şimdi yaylaya geldik. Burada bir araç kalmış. O aracı kurtarmak için buradayız. Manzaramız güzel. Süpürerek etabı sonuna gelmeye çalışıyoruz. Bitirmeye çalışıyoruz. Çok fazla raid pilotu kaybolmuş durumda. Çok fazla yol var. Çünkü size şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi yaylalarda özellikle her tarafa yol gidiyor. Ve siz elinizdeki yol notundan bu yollardan doğrusunu bulup ilerlemeniz gerekiyor. Buna göre ilerlemeye çalışıyor herkes. Kaybolanları toplayıp finish'e doğru gitmeye çalışıyoruz. Durumlar böyle. Bir saati geçti. Hala çekici bekliyoruz. Aynı yerdeyiz. Hava kapatıyor. Ama manzara güzel en azından. Ekseriyetle bizim gezilerin tamamında uyuyan Taner Can Bolat. Aks kesmiş.